Nevşehir Milletvekili Emre Çalışkan.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, dün akşam Paris'te olimpiyatların açılışını bütün dünya izledi. Fakat bu olimpiyat açılışı mıydı? Yani spor müsabakası açılışı mıydı? Yoksa LGBT, pedofili, satanizm gibi her türlü sapkın akımın propaganda töreni miydi? Belli değil. Toplumumuzun çok ciddi bir bölümü bu sapkınlığa tepki gösterirken bir de buna hayranlıkla bakıp övgüler dizenleri de gördük. Bir de bu sapkınlığı gözümüze sokanlara değil, bu rezilliğe sapkınlıktır diyenlere tepki gösterenleri de gördük. Olimpiyatların yıllarca olimpiyatlara hazırlanıp gecesini gündüzüne katıp müsabakalarda dereceler almak için çalışan sporcuların platformu olması gerekirken bu sapkınlıkların propaganda aracı haline getirilmesini kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Çocuklarımızı, neslimizi korumak için canla başla çalışacağız.